Herkese merhaba, ben İbrahim. Beni tanımayanlar için ben İstanbul Üniversitesi'nde din psikolojisi alanında doktora öğrencisiyim. Doktoranın son demlerindeyim diyebilirim. Aynı zamanda İstanbul Büyükçekmece Devlet Hastanesi'nde de manevi danışmanlık yapıyorum. Bugün sizlere gelen sorular üzerine ve gelen rağbet üzerine din psikolojisi alanında ilerlemek isteyen, akademik bir yol çizmek isteyenler için faydalı olmasını umacağım belli bir kademeli metodik bir okuma önerisi paylaşımında bulunmak istiyorum. 4 kademeli bir okuma listesi önerisi tasarladım. Öncelikle bu alana dair hiçbir bilgisi olmayan, sadece ilahiyat süresince aldığı din psikolojisi dersiyle bilgileri sınırlı olan veyahut ilahiyat bitirmemiş farklı branşlardan bu alana ilgi duyan bu arkadaşlar için birinci kademeden başlatacağım 4 kademeli bir okuma listesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle birinci kademede şöyle 3 eser önerisinde bulunmak istiyorum. Aynı zamanda bu 3 eser, örneğin yüksek lisans mülakatına birkaç hafta var ve bu alana ilginiz olduğunu biliyorsunuz. Sınava girmek istiyorsunuz. Kısa sürede bu eserleri hepsini, yani din psikolojisi alanındaki bütün eserleri okumanız tabii ki o kısa süre zarfında mümkün değil. Bu nedenle de sizlere yol göstermesi açısından ve kaynaklık etmesi açısından şu 3 eseri önereceğim. Bunlardan birincisi Kemal Sayar ve Mehmet Dinç hocaların hazırladığı Psikolojiye Giriş eseri. El kitabı gibi psikolojiye dair genel bir çerçeve çizen, çok detaylı değil ancak sizlere yine de genel bir çerçeveden psikoloji alanını sunacak bir eser. Bunu öneriyorum birinci olarak. İkinci olarak din psikolojisi alanında çok fazla din psikolojisi adıyla yazılmış eser var. Burada görüyorsunuz, örneğin Wolf'un yazdığı eser var, Ümithorozcu Hoca'nın var, Mustafa Karadoğan Hoca'nın var. Aynı şekilde Hayatihökelekli hocaların, Hüseyin Peker hocaların çok fazla din psikolojisi alanına yazılmış güzel eserlerimiz var. Ben kendim akademi süresince okuduğum eserler arasında onları da beğeniyorum ancak sizlere önermek istediğim metodik açıdan bence daha düzenli ve tertipli olduğunu düşündüğüm Aliköse ve Ali Ayten hocanın Din Psikolojisi adıyla yazdıkları bir eser var. Bu eser içerisinde bence alacağınız şeyler olacaktır. Burada psikologlar ve din görüşlerine dair genel bir çerçeve çizen bir bölüm var. İslami psikolojiye dair bir bölüm var. Din, dindarlık, maneviyat tanımlarına dair, dindarlık tipleri ve boyutlarına dair bölümler var. Dine dönüş, din değiştirme, yine din psikolojisinin temel konularından olan böyle 6 bölümde kısaca değinmiş bir eser. Bunu tavsiye edebilirim birinci kademede. Ve son olarak da Psikoloji ve Din kitabını Ali Ayten Hoca'nın bu eserini öneriyorum. Bu eser içerisinde de din psikolojisinin temel taşları olan bazı araştırmacılar, bazı öncüler var. Yani Williamjames örneğin. Bunun eserleri var yine aynı şekilde. Williamjames, Sigmund Freud, Carl Gustav Jung, erichfromm, Maslow, Frankl gibi araştırmacıların burada din ve tanrı görüşlerine yer verilmiş. Bu da din psikolojisi alanına ilgi duyanların temel olarak bence bu eserleri birinci kademede okuması gerektiğini düşünüyorum. İlk üç eserimiz bunlar.
İkinci kademede birazcık daha bu alanın içerisine girmek istiyorsunuz. Psikoloji alanında birazcık derinleşmeniz gerekiyor. Öncelikle Rod Plotnick'in Psikolojiye Giriş adlı eseri var. Burada gördüğünüz Psikolojiye Giriş. Bu biraz hacimli bir eser. Ancak psikoloji alanına dair detaylı bilgi edinmek istiyorsanız bu eseri tavsiye edebilirim. Ben de başucu niteliğinde bir eser olarak kullanıyorum kendim. İkinci olarak psikoloji tarihini ve modern psikoloji tarihini genel bir çerçevede incelemeniz amacıyla Modern Psikoloji Tarihi adıyla Schultz'ların yazdığı bir eser var. Burada ikinci sırada gördüğünüz eser. Bunu size öneriyorum. Yine insanın temel yönlerine, insanın doğasına yönelik bir takım çalışmaları ve bilgileri edinmek amacıyla da Jerry Burger'in Kişilik adlı, Personality adlı kitabını sizlere öneriyorum. Selçuk Budak Hoca'nın da Psikoloji Sözlüğü adıyla elinizin altında bulunması gereken bir eser olduğunu düşünüyorum. Tabi bu zorunlu değil. Bunlar öneri. Elinizin altında bulunsa psikoloji alanına dair bilmediğiniz ve yabancı olduğunuz kavramları öğrenmeniz açısından, edinmeniz açısından sizlere yol gösterici bir kaynak olabilir. Gelelim üçüncü kademe eserlerimize. Üçüncü kademede din psikologlarının dine ve Tanrı'ya dair görüşlerini ifade eden kült eserlerinin okunması gerektiğini düşünüyorum. Birinci olarak din psikolojisinin kurucularından, duayenlerinden olan Amerikalı William James'in Dinsel Deneyimin Çeşitleri adıyla çevrilen eserinin kesinlikle okunması gerektiğini düşünüyorum. Bu eser dini deneyim, mistik deneyime dair bunların niteliklerine, çeşitlerine dair incelemeleri ve vaka örneklerini içeren bir eser. Bu eser ciddi anlamda kaliteli bir eser. Okunmasının kesinlikle gerekli olduğunu düşünüyorum. Bir ikinci olarak yine din psikolojisi alanındaki çok fazla dine ve Tanrı'ya dair görüşleriyle öne çıkan bir diğer isim Sigmund Freud. Sigmund Freud'un çok fazla eseri var. Bu Uygarlık, Din ve Toplum adıyla derlenen eser içerisinde grup psikolojisi, bir yanılsamanın geleceği, uygarlık ve hoşnutsuzlukları ve bir takım başka çalışmalar var. Selçuk Budak çevirisi Öteki Yayın Evi'nden çok kaliteli bir çeviri olduğunu düşünüyorum. Burada mesela Bir Yanılsamanın Geleceği eserinde dine dair dinin geleceğinin olmadığını ifade ettiği yer Freud'un mesela burada ve dine dair çeşitli psikolojik görüşlerinin olduğu bir eseridir. Bu konuda bunu tavsiye ediyorum. Bir ikinci olarak Freud'un Totem ve Tabu, yine dinin kökenine, totemizme, animizme dair vurgularını yaptığı eserlerinden bir tanesi. Bunun da bence 3. kademede okunması gerektiği kanaatindeyim. Freud'a ve görüşlerine dair bilgi sahibi olunabilmesi için. İkinci olarak yine bazılarının hümanist psikolog, bazılarının neopsikanalist diye nitelediği Erich Fromm'un burada 3 eserini önermek istiyorum. Bunlardan birincisi Psikanaliz ve Dinin, Freud'un, Jung'un ve din algısı üzerine derlenen bir eseri Erich Fromm'un. Bunu da yine 3. kademede okunması gereken eserlerden. Zaten kısa bir eser diye düşünüyorum. Yine Sevme Sanatı olarak da çevrilen Payel Yayıncılık'tan Sevgi ve Şiddetin Kaynağı adıyla çevrilen güzel bir çevirisi ve sanırım şu anda bu adla basılmıyor. Bir baskısı yok. Bunu da yine tavsiye ettiğim eserler arasında.
Yine Erichfromm'un çok kaliteli bir eseri Erdem ve Mutluluk, Ayda Yörüken çevirisi, Man for Himself'in bu adıyla çevrildiği bir eseri. Bu da kaliteli bir eser. Bu kademede, bu metotta bunun da okunması gerektiğini düşünüyorum. Bir diğer eserimiz Carl Gustav Jung'un hem otobiyografik olarak derlediği hem de bazı psikolojik görüşlerine yer verdiği Anılar, Düşler ve Düşünceler adıyla basılan eser. Jung'u tanımak istiyorsanız belki birinci okumada tam tafsilatlı bir şekilde anlayamayabilirsiniz ancak genel çerçevede ilerleyen zamanlarda psikolojik okumalarınız arttıktan sonra farkındalığınız ve algınız da açıldığı zaman anlayacağınızı düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda aşama aşama yol kat edeceksiniz diye düşünüyorum. Bir diğer eserimiz yine bu alanda önemli teorisyenlerden, logoterapinin kurucularından Viktor Emil Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı eseri. Bu eser bestsellerlerde olan bir eser. Çok fazla dile çevrilmiş bir eser ve Frankl'ın gerek toplama kampında kaldığı süreç içerisindeki deneyimlerini ve insanların deneyimlerini, gerek dine ve Tanrı'ya dair de görüşlerini bulabileceğiniz bir eser. Bunu kesinlikle öneriyorum okumanızı. Anlam Merkezi Terapi'nin kurucularından Viktor Frankl'ın Psikoterapi ve Din adıyla bir eseri var yine. Hayatın Anlamı ve Psikoterapi adıyla yazılan bir eseri de vardı. Jung'un Unutmadan Psikoloji ve Din adıyla yazılan bir eseri de var. Kısa bir eser. Bu eserin de yine okunmasının iyi olacağını düşünüyorum. Son olarak da Erikson'ın yine neopsikanalistlerden, gelişim psikologlarından, gelişim psikolojisine dair de okunabilecek eserlerden bir tanesi Okyanus Yayınlarından çıkan İnsanın 8 Evresi adıyla. Bu da yine genel çerçevede insanın gelişim evrelerini bizlere anlatan bir eser. Burada yine dine ve Tanrı'ya dair çeşitli psikolojik düşüncelere gireceksiniz diye düşünüyorum. Bu eserlere ilaveten Alfred Adler'in İnsan Tabiatını Tanıma adıyla yazılan eserleri var. Bunlar tabii ki din psikolojisinin yabancı yazarları. Bir de bizim alanımızdan olan yazarlar var. Yani şu an ülkemizde din psikolojisi alanında çalışılan çalışmalar var. Örneğin İstanbul Üniversitesi'nden Gülüşangöcen Hoca'nın Şükür Üzerine Şükür Psikolojisi adıyla yazdığı bir eseri var. Veyahut başörtüsünü çıkaranlarla ilgili Ümit Horozcu Hoca'nın yazdığı Kayıp Giden Başörtüsü adıyla bir çalışma var. Ülkemizin işte farklı yerlerinde Asım Yapıcı Hoca'nın Ruh Sağlığı ve Din adıyla yazdığı bir eseri var. Behlül Tokur Hoca'nın İmtihan Psikolojisi, yine Mebruredoğan Hoca'nın Sabır Psikolojisi, yani çeşitli şekillerde yazılan eserler var. Bu eserlere dair de yine okuma planlarının yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ben burada tabii kısa çaplı, genel bir çerçeve çizmek amacıyla okunmaya yönelik kademeli bir din psikolojisine yeni başlayanlar için sunduğum bir okuma tavsiye eserlerini paylaşıyorum. Bu alanda çok fazla okunacak eser var. Her eserden farklı bir esere yöneleceğinize inanıyorum. Çok uzatmadan dördüncü kademe eserlerimizi de söyleyelim. Din psikolojisi alanında Din psikolojisinin altında yer alan farklı branşlar da var. Örneğin tasavvuf psikolojisi, İslam psikolojisi veyahut işte din psikolojisine yakın olan transpersonal psikoloji, pozitif psikoloji veyahut işte din psikolojisi altında yine ele alınan ve araştırmalar yapılan manevi danışmanlık ve rehberlik alanı gibi branşlar var. Bu branşlarda da kendinizi geliştirmeniz ve en azından belli bir çerçevede bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Bu alanlara yabancı olmamanız gerekiyor. Buna dair de benim sizlere tavsiye etmek istediğim bazı eserler var. Bunları da şu şekilde paylaşabiliriz. Pozitif psikoloji alanına dair genel bir bilgi sahibi olabilmeniz için Kate Heffron ve Bonneville'ın yazdıkları Pozitif Psikoloji Kuram Araştırma Uygulamaları Nobel Yayıncılık'tan çıkan bir eser var. Bunu sizlere son kademede yine tavsiye edeceğim eserler arasında. Pozitif psikolojinin kurucularından olan Martin Seligman'ın Gerçek Mutluluk ve Öğrenilmiş İyimserlik adlı eserlerini hem kendi hayatınızda da bazı şeyleri değiştirmek için hem de kişisel farkındalığınızı artırmak niyetiyle okuyabileceğiniz çok güzel kaliteli eserlerden bir tanesidir bu ikisi de. Bunları tavsiye edebilirim. Bir de pozitif psikolojinin ikinci dalgasını, yani pozitif psikolojiye de alternatif üreten ikinci dalga pozitif psikoloji, yani yaşamın karanlık yanını da kucaklamak adıyla basılan Kaktüs Yayınlarından çıkan bir eser var. Yine bunu da size tavsiye edebilirim. Tasavvuf psikolojisine yönelik tavsiye edeceğim bazı eserler olabilir. Örneğin Hasankayıklık Hoca'nın yazdığı Tasavvuf Psikolojisi adıyla basılan bir eser var. Ali Ayten ve Sevdedüzgüner hocaların yazdığı Tasavvuf Psikolojisine Giriş adıyla basılan bir eser var. Bu eserlere ilaveten ne kadar tasavvuf psikolojisi niyetiyle yazılmamış olsa da bence çok işaret ettiği konunun olduğu Lynn Wilcox'un Sufizm ve Psikoloji adıyla yazdığı bir eseri var. Bunun da yine tasavvuf psikolojisine ilgi duyan için bence rehber niteliğinde olacağını düşünüyorum. Transpersonal psikolojiye ilgi duyuyorsanız şayet Mustafa Merter Hoca'nın 900 Katlı İnsan adlı eserine kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. Belki belli bir seviyeden sonra anlamanızı, farkındalığınızı artırabilir ama bence yine kesinlikle bu esere dair bilgi sahibi düzeyinde olmanız gerekiyor en azından. İslam Psikolojisi adıyla yazılan Hayati Hökelekli Hoca'nın bir eseri var. Bu eser içerisinde de yine kadim geleneğimizde dine ve psikolojiye dair psikolojik açıklamalarda ve yorumlarda bulunan bir takım alimlerin Muhasibi gibi, Gazali gibi Tıbbı Ruhani adlı eserlere yer veren bir eserdir. Bu da yine genel çerçeve çizdiği için İslam psikolojisi alanına genel bir çerçeveden bakabilmek adına ben önemli ve kaliteli bir eser olduğunu düşünüyorum. Hayati Hökelekli Hoca tarafından yazılan bu eserin. Pozitif psikoloji alanında yazılan mesela bizim yerel eserlerimizden bir tanesi mesela Gülüşangöcen Hoca'nın işte Şükür Psikolojisi adıyla bastığı, yazılan doktora tezi olan aynı zamanda eseri. Bir ikinci olarak da mesela Ali Ayten Hoca'nın Erdeme Dönüş, Psikoloji ve Mutluluk Yolu adıyla yayınladığı eserler sizlere tavsiye olarak verebilirim. Bunlara ilaveten din psikolojisi alanındaki okuma listesi bu kadar kısıtlı olmaz tabii ki. Bu alanda çok fazla okunacak eser var. Her bir eser sizi farklı eserlere yönlendirecektir.
O yüzden okuma şevkinizi ve iştiyakınızı diri tutun. Size önerdiğim eserlerden başlayarak bu din psikolojisi akademik yolculuğuna başlayabilirsiniz. Yine merak ettiğiniz veya sormak istedikleriniz olursa bu sorularınızı yorumlar kısmına bırakarak bizlerden geri dönüş bekleyebilirsiniz. Bizleri takip ederek bize destek olabilirsiniz. Din psikolojisi akademik yolculuğunuzda sizlere başarılar diliyorum. Sevgiyle kalın, esen kalın.